Efendim bu arada dikkatinizi çekmek istediğimiz bir konu daha var. 14 Mayıs seçimleri yaklaştıkça provokasyonlar da artmaya başladı. Adana'da Ömer Çelik'in bürosuna yönelik saldırının hemen ardından AK Parti Ankara İl Başkanlığı da saldırıya uğradı sevgili izleyenler. Şans eseri kimsenin yaralanmadığı saldırıda il binası taşlanırken güvenlik kameraları da kayıttaydı.
Bir şahıs il başkanlığımıza saldırıda bulunmuştur. Bu tür saldırılar sadece demokrasiye yapılan saldırılardır.
Seçimlere sayılı günler kala provokatör saldırılar artmaya başladı. AK Parti'nin Ankara İl Başkanlığı da o saldırıdan birinin hedefi oldu.
Taşla saldırmışlar. Bizi partimize karşı hakaretlerde bulunarak slogan atmış.
İsminin Abdülkadir olduğu belirlenen saldırgan Çankaya Mediha Eldem sokakta bir süre yürüdükten sonra AK Parti İl Başkanlığı önüne geldi.
Kendi telefonunu taşla kırarak o taşı da bizim kapımıza atmıştır.
Merdivenlerin önüne çöken saldırgan elindeki taşla önce telefonunu parçaladı. Ardından parçaladığı telefonu ve taşları İl Başkanlığı binasına fırlattı. Binadan çıkan güvenlik görevlileri saldırganı kovalamaya başladı. Kısa sürede yakaladıkları saldırganı etkisiz hale getirip polislere teslim ettiler. Polis aracına bindirilen saldırganın neden böyle bir şeye kalkıştığı sorusuna verdiği yanıt ilginçti.
Neden saldırdınız? Tüm siyasi liderlerin tamamı vatana ihanet etmekteler.
AK Parti Ankara İl Başkan Yardımcısı İbrahim Güzelgöz de binada incelemede bulunduktan sonra saldırının arkasındaki güçlerin ortaya çıkarılmasını istedi.
Seçime 10 gün kala bu tür olaylar bizi yıldıramaz. Bu tür yapılan olayların muhalefetle ilgisini araştırılmasını istiyoruz.